Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir modelle geldim. Şimdi ilk olarak alt yeşilimizi yapacağız. Ben bunu yazmaya değil sadece sizlere model göstermek için başlıyorum. Şimdi ilk zürafamı yapacağım. Zürafa ile modelimizi birlikte yapacağız. İlk zürafamın içine geri döndüm. Ve buraya zürafamın içine küçük bir pırpır yaptım. Küçük boyda bir pırpır gördüğünüz gibi. Ve pırpırımın tepesine tekrardan geri çıkacağım. Ve buraya yine bir pırpır yapacağım. İkinci bir pırpır daha yapıyorum. Ve tekrardan aşağıya zürafamın içine geri döneceğim şimdi. Zürafamın içine geri geldim. Ve zürafamın içinden tekrardan tepeye pırpırımın dibine geri çıkıyorum. Ve birinci pırpırımın yanına tekrardan ikinci bir pırpır yapacağım. Evet, ikinci pırpırımızı da yaptık. Ve tekrardan aşağıya zürafamın içine iniyorum. Yine tepeye çıkıyorum. Yine tepede pırpırımın üçüncüsünü yapacağım. Ben sizlere pırpırlı sinek kanadından yaprak yapıyorum şu an. Üçüncü pırpırımızı yaptık. Ve tekrardan aşağıya zürafamın içine indim. Ve yine pırpırımın yanına geri çıkıyorum yukarı. Ve dördüncü pırpırımızı yapacağız. Ve ben bu yaprağımı dört pırpırla yapıyorum. Ve tekrardan aşağıya zürafamın içine ineceğim. Bir zürafamızın içine bu yaprağı sığdırdık. Normal boyda bir zürafamızın içine. Bunu yaptım ve şimdi zürafa yapmaya devam ediyorum. Bu araya istediğiniz sıklıkta zürafa yapabilirsiniz. Ben yedi tane yapacağım. Ama siz biraz daha sık olsun derseniz altı, beş yapabilirsiniz. Ama yedi bana iyi gibi geldi.
altı zürafam oluyor. yedinciye tekrardan yaprak yapacağım. Ve bu bizim iğne oyalarında genelde kullandığımız bir ara modeldir. Sizler de biliyorsunuzdur eminim. İzleyen arkadaşlar, yapan arkadaşlar. Ben bu modelin üzerine iki farklı model uygulayacağım bu ara modelimin üzerine. Ve ikisini de sizlerle paylaşacağım. Tekrardan yedi tane zürafayı yaptım. yedinci zürafamın içine geri döndüm. Ve buraya yine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıp tekrardan küçük bir pırpır daha yapıyorum. Yine birinci yaprakta yaptığımız şekilde aynısını devam ediyoruz. dört pırpırlı bir sinek kanadı yaprak yapacağız buraya. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Ama gerçekten desteklerinize çok ihtiyacımız var. Bu ara izlenmelerimiz gerçekten çok düşük. Ve bundan dolayı destek verirseniz çok memnun oluruz. Ve yaprağımın iki tanesini yaptım. İki pırpırımı tamamladım. Üçüncüyü de yaptık. Tekrardan aşağı iniyorum. Yine tepeye çıktım. Dördüncü pırpırımızı da yapalım. Evet, ikinci yaprağımızı da tamamladık. Ve yine aşağıya zürafamın içine geri iniyorum. Modellerimizle ilgili aklınıza takılan, soru sormak istediğiniz bir şeyler varsa da yorumlarda sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar destek olurum. Sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Yine araya altı tane zürafa yapacağım. Ve üçüncü yaprağımıza geçeceğiz.
Zürafalarımı tamamladım. Ve tekrardan üçüncü yaprağımıza geldik. Buraya yine küçük bir pırpır, sonra tepesine bir pırpır daha. Üç tane pırpırımızı yaptık. Ve tekrardan aşağı indim. Şimdi sonuncu pırpırımızı da yapıp yaprağımızı tamamlayacağız. Evet, yapraklarımızı tamamladık. Ve şimdi ben üst kısmına geçiyorum. Bir modelimizi bu şekilde yaptım. İkinciyi de aradaki yaprağımı boş bıraktım. Ve buraya bir düğüm attım. İlk pırpırımın içine attım bu düğümü. Ve ilk pırpırımın içine üç tane pırpır yapıyorum.
Evet, üç tane pırpırı yaptım ve tekrardan birinci pırpırımın içine geri dönüyorum. Ve birinci pırpırımın içine düğüm atacağım. Buraya bir düğüm attım. Buraya küçük bir badem yapacağız. Birinci modelimizi böyle sinek kanadından çiçek yaptım. İkinci modelimizi de badem yapacağız. Ve birinci zürafama battım. İkinciye battım. üç pırpırdan yaptığımız için küçük bir badem olacak bu. Siz bunu dört pırpırla da yapabilirsiniz tabii ki. Her sıra bir zürafa eksilterek tepeye kadar devam ediyorum. Evet, son zürafamı da yaptım. Bir defa daha batıyorum tepeye. Düğüm olsun diye. Ve buradan iplerimizi keseceğiz. Ben bunu maviyle yaptım. Bir renkle daha yapalım. Bakın çok şirin bir model oldu. Çıtı pıtı bir model oldu. Modellerimizin her ikisi de kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir model. Şimdi ikinci rengimizi de yapalım birlikte. Burada da beyaz bir ip kullanacağım. Ve yine düğümümü atıyorum. İlk pırpırın içine düğümümü atıyorum. Ve buradan devam ediyorum. üç tane pırpır yapıyorum buraya. Çok büyük olmamak şartıyla ikinciyi de yaptım ve üçüncü pırpırımızı da yapalım. Bunu yeni öğrenen arkadaşların da kolaylıkla yapabileceği modeller seçtim ki özellikle ellere alışana kadar rahatlıkla yapabilsinler diye. Umarım beğenirsiniz. Benimle birlikte denersiniz. O yüzden de mümkün olduğu kadar yavaş yapmaya çalışıyorum ki daha net anlaşılsın diye. Her sırada bir tane eksilterek son zürafaya kadar devam ediyoruz. Sizlere fikir olsun diye bir ara modelle iki tane model yaptık. Bir ara modelimizin üzerine iki tane model yaptık. Buradan yine ipimi kesiyorum.
Fikirlerinizi merak ediyorum. Yaparsanız, denerseniz, fikirlerinizi de söylerseniz çok memnun kalırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.